o the No the girl. Talasma the. Okay. <sharp inhale>

marked a location. Aşkı. Ha. Eşidir. Ha, bayağı hemen sesim gelmiyor. Diz Yok. Yok. Geç gelmedi. Özümü cırram. Değil ama burada adam var. Adam var. Akırda başladım o şeyin de anını gizlenmişler. Gülle atma. Çıkıp giren de öyle olur. Çıkıp gider mi? Yok. Haba oyunda yok. Ha. Bundan evvelki. Gidin ha. Gel oldum ha. Sana diyorum <laughs> sen, sen onu hayır mayrede durma. Bu da direnekti o. Hayır tamam nem ne ara durdu. Okay. Hayır bu araba gene başladı. Sana yakıştırıyor. Ne zaman başladı oyunu bana? Sen zaraf ah, sen zaraf değil mi? Ben sana hayır zaraf. Ben ben sana hayır zaraf yoktu. Yavaş özeti özür sesi. Allah'a and olsun deli oluyor oraya. Ucu çıldırıyor oraya. <laughs> Yaratıyor. Bugün kurban size gelmiştim kurban görüş. <laughs> ne i̇şte gelmiştim. Aa, saat işte. Arda sen çarkına değdin. Maksudun oradaydı. Her şey. Ah, Asya'nın telefonun batarya kasını değiştirmeye gitmiştim. Telefon ya. Ah, dedi. Çayhan'a da şimdi ki, şöyle Abi şu yüzden geldim, dedim ki istirmediğine getir gel, batarya ama onu değiş. Ha. Dedi iş yerinde getirin ama öyle gelmezat, de maddeklı yok. Bize her yer. Usta. Sana tamam, bir Yok. imkan ver bir yeri betul yoo sen yana gelmirem. Ben başına gelirim. Yani özüm bir sene hayat ol, ani ölüm fani. Alan, alan gelir kaçın Diyan maşını götürüp gelelim. Benim maşınım var. Ben kurban götürüyorum onda. Kurban evet. götür Adam bilmiyor, ben iki nefer var. Bir imkan ver bir şey yap da ne? Sen bakırsan deyip usta değmedim ha. Gördün? Koyaydım ben gülleliydim de onu. Bütün güllengi söktün onun üstüne. Şimdi de sen maçtın üstüne sökeceğim bütün güller. Geldi mi? Belki sen gel maşınla O da dizdi. Şimdi de babak pink var ha. İnternet yakışır Mende ha, tamam. de o. Eh, ağlayıram sesi. Aşko, Gökhan MC'ye videolarına görana baksana. Ha. Ne <laughs> <laughs> manyak ya. En çok igra videolarına bakıram. Ha ha, daha kolay ben. Az, maraklı be. Ha, maraklı yok he, süperdi, süper. Ha. Ben kozmik pancaya bakıyorum. Ben de tek tapancaya. <laughs> <laughs> <gülüyor> <gülüyor> Video çəkəram. Çək çekti imkan İmkan versəz çox qürşüz Ha. Niye bir seferde beni dövdüler dedi onu da gel ben pezemekle elini <laughs> Sen de hafta 89 pezemekle elini aldın da Yani amcacım Günde 80 de 80 bench press basıyorum Aaa Çorak Azar ağrı ne de dağdan çan tağı şey Kulağas Kulağas mı ne mesela? Rüzgarı haber nöfte kom paylaşmıştı ne oldu? Altına da yazmıştı ki Köhne izmancı yeni tefesiyle gündemde takip atın like'ın Oooo oh, oh, atışmaya hoş geldim Hə. Rusiyə 31 51. Son nə idi ki? Sən sənin yə tərsinə getsən. Aysman ayağına gedirəm. A Aysmanın üzünə nəhlədi? Aysman ordadımı? Amma sən canını düş. düş. Düş, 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 saxla. <laughs> saxla. Dafsın. <Doğru. gülüyor> <laughs> <laughs> Sonra diyeyim ben güçlü oyuncularla oynuyorum. Ne bileyim, Mehmet Ali gitti, Mehmet Ali böyle geldi. Ben haritaya bakmadım da hiç. Haritaya bakmak ne yaptı? Buraya bir tane komanda geldi, komandaya 5-6 tane gülle atıp bir tane de bomba atıp kaçtım. <gülüyor> <gülüyor> ne verdi? 5-6 tane gülle bir tane de bomba attım. Sen hangi köfteyi basın götü gel, hızlı ol. Nerededir? Mağaza da imkan ver. Mağaza bir tane şey Ay, tavuk döner. Kaskı ver bura. Ya. Yeah. Ay siz orada loot loot ayında mı kişi? Ana kanım açtın. Kanka şükürmasana sana. Kabakta köfte arabası var. Köfte arabası? Ay bu ne diyeyim sen diyeyim. Kurban gördüm. Ben senin olsam çıkardım. Gördüm Erdrop'un yanında bir an bir şeyi pezevenk kaçtım. Aaa. Evet. <laughs> en altı <laksı> topuk. <laughs> bir değil, iki değil, tam dört kişi. Overlock makinesi ayağınıza geldi. Ha. siparişiniz tam olarak ayağınıza gelmek zorunda. Aha. Ey. Sakin. Ben siparişim ayağıma geldi. Sadece 400 metre. Sakin dur. Allah bu neyin? Gel gel yanıma gel gel. Gel gel yanıma gel gel. Gel küçük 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 küçük. Gel küçük küçük. Gel küçük küçük. Aha. Gel sürün sürün dayanmayın. Hadi. Hey, gel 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 ben kaldım kaldı kaldı bünç gibi bir özü gelir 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 Onun yerinde olsa bana gülle atardım. hadi çıkma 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 anayada çıksan da ola gel hadi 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 ee tt çıkma çıkma en nefes edin ki oyunda Bildik de bildik Bildik maşında vurdular ne Loot mu var dediler? Aysa var da sen kaçır Aaaa Loot'tan lukta. biri mənimdi evet, Çünkü kata. hiç enerjim yok Bundan <laughs> kraldır bomba atacağım Şeyler Ablanın içerisinde M4 düpçüklü yoktu ki M4 tüpçü var ya posta. Ay aman şerefe bak. Bütün gülleleri götürdü. Ay geldiler. İnşallah bana gülleri de atmazlar. Ya Allah kaç kaç taşın dalına kaç taşın kaç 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 Sıfır. Seyit seyit, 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 seyit. Seyit, şekil önümden çekil. Tepeden manca da bakır. Haydi. Açtım 556 at yine. attım. Çünkü abi diye bir tane koyacak mı? Ben kitimde var. Git götür ben ölmüşem. Sağdaki bir tane adam öldürdüm. esnaf sen öldürdün mü? Yok bizi tergip çıkıp gettiler. Ah. Başka 5.56 56 at. Attım ah, da ne kadar istersen yesir Hiç yoktu. Nice yeter. Hepsinde var ya. O da kabaktaki. Aba. Adam oyunun aklına kimi loot eliyor sonra da aa kim ölür? Şimdi o? Ana. Yaşsın ne gelir mesela. Ay Simon şu tarafına Adam. bak. Ben gidip öldürdüğüm adamı istiyorum. Ən yaxşısı udu. Ayıb, ayıb. Ha, maşın gəl, maşın gəl. Başqa saat. Bir nəfər belə öldürəsi bu. Hə, bir də. Gəl, 2 nəfər yemir. Mən ondan güc dönədim gəl. Mən gözləyirəm bir dəqiqə, mənim video çəkirdim, düzdür, 7-ci il. İndi videonu bağlayacam, video çəkəcəm. <laughs> <laughs>